All of this whole
Evet, IBC 2025'te şu an Canon standındayız ve önümüzde Canon'un yeni çıkardığı kamerası C50 bulunuyor. Hemen şöyle size teknik özelliklerini göstererek başlayayım. Çok merak edilen bir kameraydı. O yüzden böyle kısa bir videosunu yapıyorum size. Burada gördüğünüz gibi 7K bir CMOS sensörü var. Full frame bir sensör. Bu sensör dahili olarak Open Gate 12 bit RAW çekim yapabiliyor. Dolayısıyla özellikle sinema tarafına bakacak olursanız gerçekten iyi özelliklerle donatılmış diyebiliriz. 32 megapiksele kadar saniyede 40 kare sabit fotoğraf çekebiliyor. Fakat mekanik bir shutter olmadığı için bunları elektronik shutter'la yapıyor. Burada söylediğine göre de 15 stopluk bir dinamik aralık sunuyor bize. Burada iki tane ISO'su olduğundan bahsetmiş. Düşük olan 800, büyük olansa 6400 ISO'da bu Nikon'un yeni çıkan ZR'si ile aynı. Bir yandan da RF mount'la geldiğini söyleyelim. Zaten burada yazıyor. Canon'un yıllardır kullandığı ve en güvenilir otofokus sistemlerinden biri olan Dual Pixel otofokusu burada görebiliyorsunuz. 7K 60, 4K 120 ve 2K 180 çekim yapabiliyor. Diğer kodekleri burada görebilirsiniz. İçinde IBIS yok. Görüntü stabilizasyonu için elektronik stabilizeyi kullanıyorlar. Bir CF Express Type B ve bir SD kart girişini burada görebilirsiniz. UHS 2, hatta şöyle döndürecek olursam burada hem bir CF Express hem bir SD kart girişi olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber kameranın yanında bir de dahili olarak bir handle geliyor. Benim burada gördüğüm, baktığım kameranın üzerinde şu an bir mikrofon var ama şöyle bakacak olursanız bu kameranın üzerindeki handle kutunun içinden çıkıyor. Dolayısıyla dilerseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Burada hatta üzerinde sinema lensi olan ayrı da güzel bir versiyon var. İlk izlenim olarak Canon'un diğer kameralarına oldukça benziyor. Elde gerçekten iyi hissettiren bir kamera olduğunu söyleyebilirim. Yan tarafında çıkışlarını görebilirsiniz. HDMI, USB, timecode girişimiz burada. Gerçekten içerik üreticiler için iyi bir kamera olmuş gibi görünüyor. Dahili RAW çekebiliyor olması özellikle bu tür işlerde faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. RAW videonun nasıl işlendiğini bilmiyorsanız da benim kanalıma gelip DaVinci Resolve derslerine bir bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.